Herkese merhabalar. Bu videoda yine bir hafta sonu çalışmasıyla sizlerle birlikteyiz. Videoya hemen geçeceğiz ama öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu duyurumuzu yaptıktan sonra hemen videoya geçelim. Bu videoda birazcık hasta bir YKS öğrencisiyle karşı karşıyasınız. Zaten sesim de birazcık ufaktan değişti. Belki oradan da anlayabilirsiniz. Hasta olsam da çalışmalara devam ediyorum. Çünkü bir YKS öğrencisi böyle olmalı. Sizi de bu konuda gazlıyorum. Çünkü hedefler beklemiyor arkadaşlar. Çalışmak için hiçbir bahane işe yaramıyor. O zaman ne yapacağız? Gelecekteki bizlere bir borcumuz var. Onlar için çalışmaya devam edeceğiz. Dürüst olacağım. Bu videoda ne söylemeliyim, neyden bahsetmeliyim diye çok düşündüm ve aklıma şu geldi. Kendimi nasıl motive ediyorum? Evet, motive ederken yaptığım belli başlı şeyler var. Ama ana motivasyon kaynağımın tıp okumak olduğunu beni uzun süredir takip edenler bilir. Peki bu tıp okuma isteğin içinde nasıl hep can tutuyorum? Buna değineceğiz bu videoda. Fark ettiyseniz demin şu cümleyi kullandım. Gelecekteki bizlere bir borcumuz var. Ben çalışmalarımda yani ne kadar çalışırsam o kadar karşılığını alırım diye değil de ileride ben bir doktor olacağım ve rahat bir yaşamım olacak, güzel bir yaşamım olacak. Yıllardır çabalamamın karşılığını alacağım. Ama daha önemlisi o kişi için benim şu an çalışmam lazım. Şu an yapacaklarımla ilerideki bana teşekkür etmiş oluyorum gibi düşünerek kendimi daha çok gazladığımı fark ettim. Biraz açayım. Benim için çalıştığım süre ya da verimlilik eşittir gelecekteki ben değil. Gelecekteki ben eşittir benim şu andaki çalışmam eşittir ona teşekkür gibi bir şey oluyor. Benzer bir denklem diyebiliriz. Böyle anlatarak konuyu daha çok açtım mı yoksa kafanızı daha çok mu karıştırdım bilmiyorum ama umarım anlatabilmişimdir. Tam burada da İngilizce ödevimi yapıyordum. İngilizce ödevimde aslında bucket list, yani ölmeden önce yapılacaklar listesi gibiydi. Ama ben daha çok ölmeden önce bunları yapmak ve olmak zorundayım gibi bir liste, bir paragraf çıkardım diyebiliriz. Orada da benzer şeylerden bahsetmiştim.
Size de şu oluyor mu? Ben herhangi bir dersten o testi full çıkardığım zaman sanki dünyadaki her şeyi yapabilecek ve anlayabilecekmişim gibi hissediyorum. Ve bu müthiş bir şey. Merak etmeyin, kafamın içinde her soruma cevap veriyorsunuz. Ha ama derseniz ki ben kendi cevabımı kendim vermek istiyorum. Efendim yorumlar kısmı her zaman sizlere açık ve ben her zaman yanıt veriyorum. Bakıyorum, ilgileniyorum. Sizleri de oraya bekliyoruz o zaman. Şimdi hem kimya tekrarı hem de kimya ödevimi yapacağım. Bu ders anlatım föylerini de kontrol ediyorum. Örneklerden ya da testlerden eksiğim var mı diye atlamadan ilerlemek için. Sonrasında da eksiklerimi tek tek çözüyorum. Ama burada sadece son testleri çözmemişim. Yani onlar ödevde. Onları çözeceğim sadece. Videoda her ne kadar çıt diye çözülmüş gibi dursa da hemen sizi emeğimin karşılığıyla tanıştırayım. İşte burada. <laughs> Kimya çalıştıktan sonra dışarı çıktık ve birazcık dolaştık. Ardından da derse geri koyuldum.
Burada kimyadan da konu tekrarı ve test çözümü yapıyorum. Şöyle, ben bir cuma günü okula gitmedim ama o cuma günü de bütün sayısal derslerim olduğu için bir hafta geçmesine rağmen o cumanın üstünden hala toparlamakta zorluk çekiyorum. O yüzden de fiziğe biraz fazla çalıştım. Video uzun olmasın diye çok fazla detaylı göstermedim. Her ne kadar hala video uzun olsa da ama fiziği toplamak diğer dersleri toparlamaktan çok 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 daha zor. Hala anlamadığım yerler çıkıyor. Artık onun da üstesinden bir şekilde geleceğim. Buradan sonra da fizik testi çözüyorum. Sonra fizik testi çözmeye devam ediyorum. Sonra yine devam ediyorum. Sonra yine devam ediyorum. Çünkü asla bitmiyor ve asla tamamen doğru çıkmıyor. Bir yerden sonra çıkmaza girdim gibi bir şey oldu. Ama başta da söylediğim gibi bunu halledeceğim. Yani çalışa çalışa bir şekilde halledeceğim. Dürüst olacağım. Fizik çalışmasından sonra, yani buradan sonra çalışmaya devam etmedim. Ama zaten yarın yapılacak bir şeyim yoktu. Yarına da bırakmış gibi oldum biraz. Benim genel olarak çalışmam bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Daha fazlası için bu oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.